Arkadaşlar bu Ufuk Ocak arkadaşımızdan aldığım e, iki yüz yirmi gold volt, iki yüz yirmi volt Golden Light miydi?
Gold Light.
Gold Light. Kuşumuz ayağa kalktı arkadaşlar. Ee, yani ben ürünü aldım. Üründen de memnunum. Kuşun yürümeye hali yoktu. Kalktı ayağa kardeşim. Herkese hayırlı günler.
Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar iki yüz yirmi volt VİT Gold Line'ı şöyle göstereyim size. Şöyle. Gold Line'ı bu şissellilerde denedik arkadaşlar. Bakın bu erkeği, bu da dişisi. Yaklaşık tam bir yıldır yumurtayı kesmişlerdi. beş gün kullandıktan sonra bakın gösteriyorum hemen size. Bakın yumurtayı gördünüz mü? Bakın yumurta. İlk yumurtayı dün bıraktılar büyük bir ihtimal. Ee, ikinci yumurtayı da bugün bırakacaklar. Gerçekten paranızın karşılığı iki yüz yirmi volt Gold Line, Red Line'ı da kuş için kullanıyorsunuz. Ee, paranız çöpe gitmiyor, merak etmeyin. Kullandıktan sonra bana çok teşekkür edeceksiniz. Allah'a emanet. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. iki yüz yirmi volt VİT Gold Line'ı Salmonella kanadına vurmuş. Kuşun kanadında şu şekilde bir konu kalmış. Birinci gün olarak kuşumuza verdik. Değişimlerini ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci gün olarak size çekeceğiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. iki yüz yirmi e, volt Gold Line'ı uyguladığımız kuşumuzun ikinci günü kanadında çekme vardı. Üçüncü gününde size çekeceğiz tekrar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Kuşumuzun üçüncü günü şöyle kanadına yer vurmuştu hastalık. beş gün devam edeceğiz. Şu an karnı da tok. Ama kanat topladı yani. Kanat sesi de geldi. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Kanadında sorun olan, ateşi olan kuşumuzun dördüncü günü. Bakın kuş tüye patlamış. Görebiliyor musunuz? Kuş tüye patladı. Takla atmaya da başladı. Size şöyle göstermek istiyorum.
Cümleten selamun aleyküm. Ee, kanadında salmonella kaynaklı problem olduğunu düşündüğümüz sabuni yavrumuz iki yüz yirmi volt Goldline'ı yedinci gün sonunda sevgili dostlar. Kanat sesi de geldi. Kuş takla atmaya da başladı. Şu anda durumu çok iyi.
Al abi, bunların hepsi hastaydı böyle. Salmonella misali. Damlattım böyle, damlattım. Vallahi şey hariç, yabani yavrusu hariç, bir de şu miski hariç. Onları yapmadım. Geri kalanların hepsini yaptım. Seni verdin kuşa da yaptım bak. Ölüyordu yani. Tek bir o iki tanesi kaldı öyle.